Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İsrail'i kızdıracak açıklama İran'dan geldi. Amerika Birleşik Devletleri ile anlaştık. Değerli izleyenler, İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Arakçi, Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji, banka ve limanlara yönelik uyguladığı yaptırımların kaldırılması konusunda anlaştıklarını açıkladı. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Abbas Arakçi, Avusturya'nın başkenti Viyana'da İran'la 4+1 ülkeleriyle devam eden nükleer anlaşmaya geri dönüş görüşmelerine ilişkin İran Devlet Televizyonu'na açıklamalarda bulundu. İran'a yönelik uygulanan tüm yaptırımların kaldırılmasına ilişkin Viyana görüşmelerinde olumlu gelişmeler olduğunu belirten Arakçi, hangi yaptırımların kaldırılacağına ilişkin anlaşmaya varıldığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji, banka ve İran limanlarına uyguladığı yaptırımların kaldırılması konusunda anlaştıklarını belirten Arakçi, yaptırım listesinde olan isim ve kurumlara yönelik yaptırımların kaldırılmasında ortak bir sonuca vardık. Bu kurum ve isimlerin hangileri olacağı konusundaysa görüşmelerimiz devam ediyor dedi. Müzakerelerde ihtilaflı konuların belirginleştiğini belirten Arakçi, görüşmeler artık daha olgunlaştı. Metin üzerine yoğunlaştık. Ortak birçok konumuz da var ama ne zaman kesin bir sonuca varacağımızı söylemek zor ifadelerini kullandı.